Evet arkadaşlar, Muhsin dayının evine geldik ve röportaja başlayalım. Evet Muhsin dayı, korona ile ilgili ne düşünüyorsun?
Evet dayım, koronavirüsle ilgili.
<laughs>
Devam edelim.
Evet arkadaşlar, Muhsin dayının evine geldik ve röportaja başlayalım. Evet Muhsin dayı, korona ile ilgili ne düşünüyorsun?
Dayım vallahi koronavirüs Çinlerden bulaşmış.
Evet dayı.
İşte bizi de eve tıkadılar dayım. Biz de evde duruyoruz dayım. Durmasana dururuz değil mi dayım? İflahımız kesildi dayım ya. Bu bir deri bir kol kaldı dayım.
<laughs> Abi bir deri bir kemik diyeceğim, bir kemik.
Bir şey. <laughs> Bir şey söyle. Bir şey söyle.
Kamera açık.
Bir şey söyle.
Evet arkadaşlar, Muhsin dayının evine geldik ve röportaja başlayalım. Evet Muhsin dayı, korona ile ilgili ne düşünüyorsun?
Dayım valla bu koronavirüs Çinlerden bulaşmış.
Evet dayı.
İşte ondan sonra gele gele bizim Türkiye'ye gelmiş dayım. Bizi eve tıkadılar. Biz evde kalıyoruz kalmasına emme. Ondan sonra bir baktım.
<laughs> Ne diyorsun abi sen? <laughs> Ondan sonra bir bak. Evet arkadaşlar, Muhsin dayının evine geldik ve röportaja başlayalım. Evet Muhsin dayı, korona ile ilgili ne düşünüyorsun?
Dayım koronavirüs Çinlerden bulaşmış herhalde.
Evet dayı.
Valla dayım bu koronavirüs Türkiye'ye gelmiş. Ondan sonra bizi eve tıktılar dayım. Biz evde duruyoruz dayım. Emme durmasına durarız. İsterse 5 gün 10 gün durarız. Hiç sıkıntı değil. İflahımız kesildi dayım ya. Bir deri bir kemik kaldı. Baksana bu kollarıma bir. Görün mü dayım? Dayım dondu lan.
<laughs> Abi, ben diyecek diye bahçe işleriyle uğraşıyorum, kafamı dağıtıyorum.
Ben onu ortalarda söyleyecektim. Ondan sonra izleyecektim. Bana, o zaman.
Hapş.
Kaçın, kaçın.